Değişik bir oyundayız.
Abi,
Hasoş bu oyunda karakterini değişti. Yani Roblox'un bu oyunda karakterini değişti. Normal karakterini biliyorsunuz.
abi senin formanı seveceğim. Kasılsın.
Gel sen. Küçük olsana küçük. Küçük konuş. Gel.
Ha.
Sana bilgisayar yasak, ödevini yapacaksın. Gel.
Ha, tamam o değil. Ben mesela oynuyorum.
Ha, bilgisayarla oynamayacaksın. Ödevini yap. Ödevini yapmazsan bak görür. Ceza var sana.
Ha, ceza yok.
Ver lan, küçücük bu oyunda bana artistlik rastlıyor.
Abi sonra abi olacağım ha.
Tamam sonra. Yo çok sonra. Video bitince.
Video bitince.
<laughs> Ana balık tutalım mı?
Allah!
Balık. Oğlum nereye gittin?
Düştüm ben, düştüm.
Bir balık yakalarsam sensin o. Nereye gittin?
Sıkıştım ben.
Oğlum.
Resetimi çekeyim.
Hayır. Çek tamam çek.
Heh.
Tiri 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 tiri. Aa çıktı. Hadi gel.
Tamam.
Aa benim ev bura. <laughs> Hadi gel eve.
Bu.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Abi senin evin muhteşemmiş ha.
Ne bakın benim ev böyle. Hasoş'un evini görseniz. Oğlum hadi hadi. Yemeğini ye de ödevi yapacaksın.
Ha ha.
Bak geç, hamburger var sana, hamburger.
Ha.
Hamburger hazırladım sana. Al bak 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 hamburger. Allah ben yedim la.
<laughs>
Hamburgeri bak yine bilgisayar başına geçti. Oğlum bak o bilgisayar sana yasaklarım. Çık ödevini yap. O zaman yemeğini ye.
Tamam. Ha tamam. Acıktım zaten.
Git al hamburger. Ya, tuş çıkıyor.
Nasıl anlanıyor?
Aa bak al ye. Duy da. Ben tuvaletteyim ha.
Tamam.
Ben de şöyle yapayım ya. Oğlum bak yatağıma örümcek koyma ha.
Koyarım istersen.
He koyarsın koyarsın çok koyarsın aferin. Koy, ha, koy koy. Hadi koy da görelim. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir oyun bu. Haso şimdi yaramazlık yaparsa. Dur bir bakayım. Oğlum kapıyı kilitlemiş. Heh çıktım. Oğlum ödevini kapıyı.
<laughs>
Oğlum ödevini yap ödevini.
Adam nerede ki?
Ödevini yapmayacağım biliyorum bak. Kapıyı suratıma kapat.
<laughs>
Oğlum bir insan der baba kapıyı kapatıyorum der. Bu çocuk kafayı yemiş. Ben petimi de sevebiliyorum. Arkadaşlar bakın benim petim var.
Deme seveceğim. Petimi.
Uy, küçük küçük. Lan hayvanımızı vermem sana.
Ya petimi seveceğim.
Tamam al hadi al. Hayvan diyeceksin onu. Onu.
Hayvanı. <laughs>
Oğlum kucağıma oturma bak. Kucağıma oturma dana. Ah be. Dur ben şuraya bir oturayım. Ah, televizyon aç.
Telefon aç.
Açtım.
Aa.
Oğlum bu ne lan? Böyle dandik şey mi oynatır? Bak kalk yemeğini ye. Arkadaşlar kalkmıyor da. Bakın arkadaşlar çok tipsiz oldu.
Hadi benim evime.
Hayır. Senin evin yok değil. Sen küçüksün. Senin evin yok. Bir minnacık.
Ne?
Minnacık. Ters. Ben bunu ters koymuşum ya. Ne duvara niye bakıyor? Küstün mü?
Evet işte.
Küs duvarı var çocuğun. Küs duvarı var çocuğun.
<laughs>
Küs duvarı var çocuğun. Çocuğum sen de kafayı yedin mi? Bak bana istek yollamış. Bak Tilmini Hanım dur. Tilmini Hanım kim ya? Lan bak kaçıyor. Bak bak. <laughs> Gerisi gelemedi. Sa Sapap. Sapap ne ya? Lan sakın kapıyı kapatma. Kapattı, açtı, kapattı, geri.
Abi sana bir şeyler yapacağım.
Bay yapamazsın bana işte. Ben banyo yapıyorum. Çek git. Lan bakma. Bak bakıyor. Oğlum bak seni döverim.
Işığı aç.
Işık açık. Başka? Al kapattım. <laughs> Bak kapıyı.
Abi, abi.
Nereye gitti? Nereye gitti?
Abi öyle bir şey. Gibi. Gibi.
Tamam girdim, ne oldu? Gözümü kapattım. Lan! Kapıyı kilitledi.
<laughs>
Kapıyı kilitledi.
Ay.
Camdan kaç. Camdan da kaç.
Ay. Elektrik faturasını ödeyeceğim.
Nerede lan? Dur sana bir şey vereyim.
Hangi?
Pen, peti veriyorum. Yollayayım mı?
Yolla.
Yolladım. Şaka şaka. Arkadaşlar bizim eve eşya almamız lazım. Bunu yanlış koydum.
Abi elimi yıkıyorum.
Abi mi baba mı?
<laughs> Baba.
Baba mı anne mi?
Baba.
Bak sakın bak ben buzdolabından yemek çıkartacağım. Aldım. Al meyveli meyveli yersin. Bak hemen telefona gitti. Lan bu ne aramayız lan?
<laughs>
Çocuk altı yaşına geldi. Ne, lan bak televizyonda açık bırakmış. Uyku vakti hadi hadi hadi. Ben yatağıma geçeyim ya. Lan kafamda kim zıplıyor? Ayı, ayı var, ayı var evde. Oğlum bu küçük haylazmış. Oğlum ne yapıyor, kafamda zıplıyor.
Kımıldadım.
Ben biraz da uyuyacağım. Lan ayı geldi, ayı ayı canını seven evde kaçın. Çocuk öldü.
Verdim verdim.
Bak bir daha yaparsam şimdi izletirim he. Uyuyacağım.
Piş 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 piş. Eve hırsız gidiyor. Ha, eve hırsız mı gidiyor lan?
Evet evet geldi.
Oğlum bizim şu çocuk nerede? Oğlum çocuk! Lazer! Oğlum bak buzdolabı açık kalmış ya. Para gidecek. Bak ulan seni yedim ulan tipsiz. La bak petimi yollayacaktım az kalsın sana.
Abi küçük küçük.
Bak kuç kuç dedi. Oğlum fareye kuç kuç mu dedi?
<laughs>
O bir kere fare değil ki ya. Tavşan.
Küçük.
Bak kuç kuçu deme o fa tavşan.
Bıçak alayım mı?
He var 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 he.
Tamam bitti. Senden daha çok var.
Oğlum bak çakarım şimdi. Adamın hesabını bozma. Lan lan ben telefona bakıyorum ne olacak?
Heh, telefona bakayım ben de.
Bak sen bakamazsın, sana yasak. Sana ben ti ti
Ben büyüdüm büyüdüm tam.
Oğlum çocuk büyüdü.
Hey.
Ben mi yaşlanacağım ya? Oğlum yaşlanmadım ama.
Ben büyüdüm kendim. Babam oldum babam.
Yaşlanmam lan.
Baba.
Hala senin babanım, unutma tipsiz.
Tamam. Ben evime gidiyorum ha.
Gitme. Senin evin yok. Daha ev almadık sana.
Evim var. Evim var. Telefonumdan gösteririm.
Hayır hayır tamam tamam gel gidelim.
Tamam.
Arkadaşlar Asoş'un evine gidiyoruz baksın. Bak ben bebeği çevirecek bu beni. Vallahi korkuyorum bu beni bebek çevirir. Lan ne oldu lan?
Abi. Da. Abi nereden gidecektin?
Oğlum evinin yolunda mı bilmiyorsun?
Unuttum çünkü.
Bu mu?
Baba.
Aa bakayım. Yok bura değil. Oğlum evin buradır. Gir bir bakalım. Gir lan.
Kızın eviyse.
Şimdi sana kaf.
Bu kızın eviymiş.
Anam çık çık. Lan dövecek katana. Aa bu bu bu.
Heh.
Bu galiba. Bilmem de. Gir bakalım. E, o değil diğeri diğeri. Woo. Arkadaşlar. Nasıl kalır kalır.
Abi bu benim.
<laughs> Gel gel burada.
Çiçek, abi çiçek kızı abi, bebek kızı, bebek.
Aa buldum buldum evini. Tamam buldum evini, gel gel.
Tamam, neredesin?
Oğlum ben gittim ha. Oo. Gel lan buradayım burada.
Osman. <laughs> Bu değil mi?
Bu bu bu. Gir bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
Çocuğun evidir. Gel gel, senin evini buldum.
Hı.
Çocuk evini unuttu ya. Gel lan gel.
Neredesin? Neredesin?
Oğlum gidiyorum bak, görmüyorsun.
Angı, Angalsın.
Ha bura.
Angaldım.
Bura değilse de yuh derim. Çüş derim. Ankara derim. Aa!
Abi burası benim değil ya.
Ana. <laughs> Hadi eyvallah. İyi ki senin. Oğlum senin evin nere? Ben bileyim. Nereden bileyim?
Ah, bu benim.
Hani? Hangisi?
Bak bu benim.
Hani la?
Bu.
Ha bu senin Tilmina Hanım.
Benim.
<laughs> Arkadaşlar Hazoş'un bak beni küçüğe çevirecek bu. Arkadaşlar. Aa, video kesiyorum.
Kesme.
Bu bizi öldürecek. Öldürecek. Arkadaşlar minnacık oldum. Beni küçüğe çevirdi ayı.
Yeah.
Baba, baba ben telefon oynayacağım. Baba ben tablet oynayacağım. Baba ben bilgisayar oynayacağım.
Ya.
Baba ben televizyon izleyeceğim. Baba ben acıktım.
Ya.
Baba ben çişim geldi. Baba ben altıma işedim.
Televizyonu açıyorum.
Aç baba, televizyon aç. Arkadaşlar az önceki dediğim yine ağzımdan. Ben bilgisayar istiyorum, tablet istiyorum, telefon istiyorum, bilgisayar istiyorum. Tablet, telefon, bilgisayar. Her şeyi istiyorum lan ben.
Telefonla.
Oğlum diyeceksin la oğlum.
Telefonla oğlum.
La ver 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 ver.
Böyle basıyorsun telefon oluyor işte.
Hani lan benim telefonum yok ki. Ana baba bana telefon gönderdi. Baba bana telefon gönderdi. Oğlum bu mu lan telefon?
Evet.
Baba. <laughs> Ben seni kucağıma aldım. <laughs> Hasan seni kucağıma aldım.
Ya.
Sen beni kucağıma al. Kucağın.
Olursa benim.
Aldın. Aa baba beni parka götür.
Bak neresi ki?
İstanbul.
Yok.
Şaka şaka.
Sana
Lan telefonu. Beni yere attı. Oğlum.
<laughs>
Baba ne yapıyorum ben?
Abi beni kucağıma alsın.
Aldım.
Yok.
<laughs> Düştü. Ben seni alamıyorum, sen beni. Lan telefon kapanacak. Arkadaşlar.
Abi oyuna gir bir bakalım.
Babamı yeneceğim. Gir bakalım baba. Girdin mi?
Girdim.
Şu an havadasın oyunda. Oğlum ben kafam sıkıştı. Baba kafam sıkıştı. Babam nerede ki ya? Babam Osmaniye'de. Babam gitmiş çürümüş. Baba!
Ben oyun oynuyorum.
Gel bakalım.
<laughs>
Aa!
Huu. Geçti ya. Arkadaşlar babam top atıyor. Aa!
Kaybettim ya.
Aa!
Oyunu kaybettim.
Ben çıkıyorum, ben sıkıldım bundan. Ben sıkıldım lan, çık çık.
Uyu. Uyuma vakti geldi. Uyu.
Tamam, sen uyu, ben içeride uyuyacağım. Babaya çok gizli bir şey yapacağım. Arkadaşlar babayı dur suyu açayım. Evi su bassın. Televizyonu da açayım.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Anam beni gördü da. Seni evini su kapladı ve televizyonu da açık. Hadi. Hadi baba eyvallah. Aa! Kaçtım. Aa, gelme gelme gelme. Gelme. Ben balık tutacağım.
Tutma.
Aa, düştüm suya.
Bunu bu.
Baba ben balık tutuyorum. Baba ben seni döveceğim ya. Ben babamı nasıl dövebilirim ki? Benim babam ya. Baba şimdi sen beni görürsün.
Dövemezsin beni. Seni kucağıma alacağım.
Al da görelim bakalım.
Aldım, ne oldu?
Aldın mı?
Evet.
Lan ben kocaman oldum.
<laughs> Ben seni kucağıma aldım.
Oğlum kocaman oldum kocaman. Bak beni evden attı.
<laughs>
Oğlum ben... Hasoş! Evin kapısı. Arkadaşlar videoda açsanız izliyorsunuzdur. Beni ne yaptın baksana.
Dünyanın en iyi oldu.
Oğlum bana ne yaptın?
Bir şey yapmadım. Neredesin?
Bir çık kapıdan görürsün.
Ne yapalım?
Has
Ne?
ben bir reset çekmem lazım arkadaşlar. Buna sana ödeteceğim baba. Kendime yeni ev aldım. Ne?
Sen küçüksün.
Ne?
Ne?
Oğlum benim evim nere?
Benim evime gel. Ne olacak? Ne olacak?
Baba çık dışarı. Ev al beni. Tek başıma kaldım.
Benim evime gel oğlum.
Ne?
Ne annem? Seni annem.
Çinibini Hanım mı? Damarıma bastım baba. Dışarıda mısın baba?
Evet.
Şimdi beni görsen. Beni şimdi kucağına alacak mıyım? Kucağına alabilecek misin? Bir çık. Baba. Vallahi oldum. Gel de al bakalım kucağına. Hadi.
Allah o, o.
Oğlum kapkara oldum baba. Hadi baba. Bak ben seni kucağıma aldım. Al aldım. <laughs>
Ya! Neden kucağıma aldın?
<laughs> Merhaba baba. Şimdi oğlum çık. Lan beni kucağıma aldı. Gel bakalım. Baba efendi.
Böyle küçültme bak.
Papaş. Baba düştüm lan ben. Baba beni kucağına alma. Ben artık. Bak şimdi ne olacağım.
Ne?
Dı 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 dın dı dın dın.
Oğlum. Neden?
Anamı çıktık. Elektrik takıldı. Hasan ışıklar niye yok ya? Heh. Baba kucağına aldım seni. Kendi kucağıma. Dur şimdi. Aa!
Ben seni video çekiyorduk.
Oğlum bu benim. Hasan bu benim evim.
Bu benim.
Doğru ya. Oh suyu açtım da mis gibi gelsin. Kapıyı da kapatayım babamın suratına. Ben pencereden.
Abi ben seni kucağıma alacağım.
Baba oğlum diyeceğim bana. Ben oğlunum. Ya gelme gelme gelme. Altıma işeyeceğim.
<laughs>
Tövbe tövbe. Arkadaşlar. Su açık niye kap... Ya kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum.
Baba öleceksin.
Su açık, ben suyu kapatmaya gidiyorum.
Plan düşünme bak.
Tamam tamam suyu kapatmaya gidiyorum.
Uyuyorum.
Kapatamadım dur ya, kapatıyorum. Az kaldı kapatmama. Az kaldı kapattım.
Plan mı çevirdin? Şimdi benim kızım olursa onunla evlenirim. Yavrum olur.
Hadi bul bakalım beni.
Saklambaç mı oynuyor?
İstanbul'a gittim.
İstanbul mu?
Hadi bakalım bul. Uzayda mısın sen baba?
Ben nereye geldim?
Ben evinin tepesindeyim. Çatıdayım. Oyunun kafayı yedi.
No.
Reset çek. Baba evin yok oldu.
Neden evim yok oldu?
Baba evin yok. Bir reset çeksene baba.
Ben babam
Çektin mi baba?
çektim. Babam babam. Ben gitmem lazım.
Baba. Aa!
Bakma be. Kimsin lan sen? Oğlum babam bana daha diyor. Şuha diyor.
Reset mi çekeyim?
Oha çok güzel bir ev buldum be. Oo, yeni evim hayırlı olsun. Hasan yeni evime baksana.
Git güzel.
Oha bak. Canım benim evimden lan. Adam.
Adamı ne çabuk almasan da.
Baba neredesin ben? Ben burada sokakta kaldım baba. Baba.
Ben evimdeyim.
Baba bir dışarı çık. Seni görmek istiyorum. Seni seviyorum baba. Baba dışarı çık.
Çıkma.
Baba bir dışarı çık ya.
Benim uyustanca abim var.
Baba bir dışarı çık.
Tamam çıkıyorum çıkıyorum.
Çıkmana gerek yok. Şaka çık çık. Baba seni özledim ben abi. Ağlayacağım.
Buradayım.
Baba neredesin baba?
Buradayım bir de.
Baba neredesin?
Abi.
Baba.
Abi.
Baba.
Efendim oğlum.
Neredesin?
Oğlum benim evim burası burası.
Baba. Baba. Evini niye değiştiriyor baba? Şimdi sana bunu ödetirim baba. Beni bul. Ben evin içindeyim.
Neredesin acaba?
Evin içindeyim.
Benim mi?
He, senin kimin olacak? Ayı mısın ya?
Ya! Tipsiz oğlum.
Hadi sana eyvallah tipsiz oğlum.
Abi.
Hadi güle güle bay bay.
Ya.
<laughs> Evime.
Nereye gitti bu ya?
Evimin duvarını değiştirmem lazım da baba. Babam kafayı yedi. Ben babamı şimdi.
Al.
Baba!
Ben de.
Zındık!
Zındık zındık zındık.
Aa, evim böyle olmadı. Baba.
Ben
Baba! Bak şimdi baba beni gör. Ben canavar oldum. Canavar geliyor. Evini yakacağım. Baba.
ben küçük bir abi oldum. Abi.
Baba senin evini... Benim babam mı var ya?
Abi mi?
Evet abiyim ben. Ben ev aldım, kiralı ev.
Oğlum bak sen kafayı mı aldın?
Seni kucağıma alayım mı?
Lan ben seni aldım. Anam lan bu arkadaşın kim? Lan bu kim lan? Seni kaçırayım. Oğlum ben seni kucağına alacağım. Oğlum ya inme inme.
Ben bilmiyorum.
Oğlum inme inme.
Bilmiyorum.
Bak telefonunu aldı. Lan küçüldü lan bu iyice.
Ee, şimdi şunu Allah.
Oğlum dur dur dur. Oğlum kız gitti la, adamın öldü.
Yuh.
Aa!
Yuh yani. Çüş bin dolar.
Seni evden götüreceğim lan. Yürü git. Kendi evime gidiyoruz. Gel lan kendi evimize gidiyoruz lan. Benim eve. Benim evlerime lan.
Aa, şimdiden de değil.
Ya. Lan düşüyor hala. Lan oğlum kafamı soktun.
Allah.
Oğlum sen nasıl bir oğul?
Ben büyüküm büyük.
Lan bas be. Gel beni takip et ayı. Sonra seni ben küçülteceğim. Küçücük minnacık bebek olacaksın, tamam.
Küçücük minnacık bebek olmak istemiyorum.
Gel buraya. Minnacık olacağım. Mini minnacık.
Hadi beni bul bakalım.
Ya Hasoş bir gel ya.
Hadi benim, ben küçücüküm, bul bakalım.
Ya gel buraya gel.
Hadi bakalım bul.
Hasoş gel.
Abi buldum ben.
Neredesin?
Bunun içindeydim. Nereye gittin sen de ya?
Oğlum Peyami dede misin sen?
Evet Peyami dedi. Neredesin ya?
Hasoş!
Peyami dede nerede acaba?
Oğlum lan!
Aa, baba.
Oğlum! Gel hadi gel.
Tamam öyle elleyeceğim, tamam mı?
Tamam eve gidince sen seni döveceğim bir güzel.
Allah ben kaçayım.
Hayır hayır dövmeyeceğim, şaka yaptım oğlum.
Oo.
Aa! Babam nereye gitti ya? Oğlum gir, sakın gir, sakın gir. <laughs> Komşunun köpeği var orada.
Ben abi oldum artık.
Ha abi olmuş. Şimdi alayım ben şunu. Hoş geldin. Al yere düş.
Abi biz video mu çekiyorduk, oynuyor muyduk?
Evet.
Video mu?
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Oğlum tam para gelmişti. Görüşürüz.